Merhaba. <laughs> Yayın sanırım dondu. Kim tarafından dondu bilmiyorum. Sanırım benim açımdan sıkıntı çıktı ama. Herkese tekrardan merhaba. Sesim geliyor mu? Şimdi sesim geliyor mu? Ha, tamam. Elif Hanım'ı da bekleyelim. Acaba inşallah bittiğini düşünmemiştir. Geldi Elif Hanım da. Benim sanırım bağlantımda biraz sorun oldu. Canlı yayın birden dondu. O yüzden
Buradayım. Merhaba. Sizin sesiniz yine gelmiyor bana.
şimdi sesim geliyor mu?
Evet.
Hı, tamam. Ay, yayınım sanırım dondu. Benden kaynaklı bir sorun olabilir. İnternet bağlantım biraz zayıftı bugün. O yüzden siz de kusura bakmayın, izleyiciler de kusura bakmasın.
Tamam.
<laughs> Siz isterseniz sesim gelmiyor mu benim acaba? Ha, geliyor.
Şu an geliyor.
Ha, tamam. O zaman siz isterseniz kaldığınız yerden devam edin. En son şey sorusundaydık diye hatırlıyorum. O ödüllerden bahsediyordunuz.
Hı hı. Evet, yani genel olarak bahsettiğim gibi bu arada şu anda da sanırım sesim yankı yapıyor. Tekrar kendi sesimi duyuyorum birazcık ama <laughs> neyse.
Bana iyi geliyor ama bilemedim.
Yap, tamam.
<laughs> Hı hı.
İşte Kore Kültür Merkezi, Kore Başkonsolosluğu, ondan sonra KBS, Kore Üniversitesi gibi çeşitli kurumlardan genel olarak hep Korece ile ilgili veya hani video üretme, içerik üretme ile ilgili ödüller kazandım. Bunlar var yani kazandığım ödüller içerisinde. Bir de kendi hani okulumdan işte bölüm birinciliği kazanmıştım. Yani bu tarz şeyleri yazmıştım KGSP'de de ödüller ve sertifikalar kısmına.
Hı hı.
Bu şekildeydi.
Çok güzel. Peki bize KBS tarafından hani yani nasıl telaffuz ediliyor şu an bilemedim ama hani davet edilmiştiniz. Onu biraz daha açabilir misiniz bize? Nasıl oldu, başvurunuz nasıl oldu, gittikten sonra neler yaptınız?
Tabii. Ben 2019 yılında başvurmuştum bu yarışmaya. Bu yarışma her sene düzenleniyor. Hatta şu anda da final aşaması sanırım yaklaştı. Bu sene de yine iki tane Türk arkadaşımız kalmış finale. Onları da tebrik ederim buradan. Her sene düzenleniyor bu yarışma. YouTube üzerinden siz seçtikleri konuyla ilgili video hazırlıyorsunuz. Daha sonra başvuru belgenizle birlikte, yani bu online olarak bir başvuru belgesi oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Videonuzun linkini ekliyorsunuz ve yarışmaya başvuruyorsunuz. Daha sonrasında onlar belli bir kriterlere göre eleme aşaması yapıyorlar kendi içlerinde. Bu eleme aşamasına işte hem oradaki yapımcılar hem sunucular vesaire katılıyorlar. Daha sonrasında genelde her sene 12 kişiyi finale davet ediyorlar. Finalde de önce bir oylama oluyor online olarak, popüler olan kişiyi seçiyorlar. Popüler olan kişiye bir popülerlik ödülü veriliyor. Daha sonrasında da bir canlı yayında 3 kategoriye bölüyorlar. 3 grup oluyor, yani 4-4-4 olmak üzere. Bu dörtlü içerisinden siz birinci olmaya çalışıyorsunuz. Yani genellikle ortak birinci seçiliyordu bizim zamanımızda. Her grubun birincisi ortak birinci oluyordu ve Kore'ye davet ediliyordu. Ama şu an koronadan dolayı artık bunu para ödülüne çevirmişler son yıllarda. Bizim zamanımızda biz işte bu yarışmaya katıldık, finale kaldık. Benim sanırım Orta Doğu grubu diyebileceğim bir grubun içerisindeydim. İki Türk, iki İranlı vardık. Daha sonrasında diğer Asya bölgesinden, Avrupa bölgesinden yine arkadaşlar vardı. Ben daha sonrasında Singapur'dan bir arkadaşım, bir de Etiyopya'dan bir arkadaşım. Üçümüz birinci olmuştuk. Daha sonrasında Kore'ye davet edildik. Kore'de öncelikle bizden yapmak istediklerimizi yazmamızı istemişlerdi. Böyle bir wish list gibi. Oraya nerelere gitmek istiyoruz, neye katılmak istiyoruz etkinlik olarak onları yazmıştık. Daha sonra yapabildikleri işte sürece onları yapmaya çalıştılar bize. İşte ben şey yazmıştım mesela, bu KBS'in bir programı var Annyeonghaseyo diye, Hello Counselor diye geçiyor, böyle insanlar oturup dertlerini anlatıyorlar. Oradaki jüriler işte yardımcı olmaya çalışıyor falan. Ben onu izlemek istediğimi yazmıştım. Sağ olsunlar ayarlayıp onun çekimine götürmüşlerdi bizi, onu izlemiştik. Daha sonrasında işte Kore'de böyle tarihi işte geleneksel köyler oluyor. O köylere götürüp bu geleneksel kıyafetleri giymemizi işte sağlamışlardı. Daha sonrasında çeşitli radyo programlarına davet ettiler bizi KBS'in içerisinde. Bunlardan bir tanesi İngilizce bir programdı. Korea 24 diye, yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında Korece programa davet edilmiştik. Bir de kendi programımızı yapmıştık. Hangul diye, işte Hangul Günü diye bir gün var. O günde yayınlanmak üzere bu kazananlar olarak ve şimdiye kadar yarışmaya katılmış kişiler olarak herkesin neredeyse ses kaydının bulunduğu, böyle farklı konulardan konuştuğumuz başka bir radyo yayını yapmıştık. Genel olarak çok zevkli geçtiğini söyleyebilirim. Yapımcılar, oradaki sunucular hepsi çok çok tatlıydılar. Özellikle mesela ben Yemek olarak mesela helal yemek yiyebildiğimden bahsettiğim için yemek programımızı hep ona dikkat ederek ayarlamışlardı. Yani her türlü konuyla ilgileniyorlardı. Çok hassas, çok yardımsever, arkadaş canlısı insanlardı oradaki tüm çalışanlar. O yüzden çok zevk aldığım bir programdı. Bir haftalık bir geziydi ama inanılmaz keyifli geçmişti. Hala da görüşüyoruz oradaki hem yapımcılarla hem diğer kazanan arkadaşlarla. O yüzden Korece'ye ilgisi olan, Korece öğrenen arkadaşlar varsa içinizden o yarışmaya da katılmanızı tavsiye ederim. Çok çok güzel bir program yani.
Evet, çok güzelmiş gerçekten anlattığınıza göre. O zaman şimdi son aşamaya geldik. Bütün soruları cevapladık. Sorusu olanlar isterse yazabilir. Elif Hanım'ın vakti varsa sorabiliriz. Son olarak da söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz tavsiye var mı acaba izleyicilere?
Evet, olabilir. Düşüneyim hemen. Yani genel olarak şunu söyleyebilirim. KGSP süreci başta olmak üzere yurt dışında eğitime başvurma süreci bence stresli bir süreç. Bu süreçte bence kendinizi çok yıpratmayın. Hiçbir şey yani eğer ilk denemenizde olmazsa dünyanın sonu değil veya şu an belki size dünyanın en güzel fırsatı gibi gözüken bir şey belki de aslında o kadar o kadar mükemmel bir şey değil. Belki siz ileride çok daha güzel şeylerle karşılaşacaksınız. O yüzden kendinizi bu süreçte ne olursa olsun yıpratmamaya çalışın. Mesela ben KGSP'ye başvuru sürecinde çok stres yaşadım. Bunun maalesef sağlığıma da olumsuz etkileri oldu. İşte bir ara mide ağrıları çekiyordum, baş ağrıları çekiyordum. Vesaire vesaire. Yani kendinizi bence o yüzden sizden daha değerli bir şey yok yani bu dünyada. Eminim aileniz de her ne kadar siz böyle burslar kazanınca hani gurur duyacak olsalar da yine de onların gözünde de en değerli olan sizsiniz. O yüzden bunu unutmadan hani şirin şirin hazırlanın bu sürece. Tabii ki elinizden geleni yapın yani. Sınavlar olsun, işte okuldaki ortalamanız olsun, elinizden geleni yapın. Ama hani elinizden geleni yapmış olacaksınız yani. O yüzden çok şey yapmayın, kasmayın kendinizi. Ama eminim yani genel olarak görüyorum etrafımda çok hepiniz zeki insanlarsınız. İşte Koreceyi çok güzel öğrenen, İngilizceyi çok iyi öğrenen bir sürü arkadaş var. Okul ortalamaları farklı bölümlerde çok başarılı olan. O yüzden eminim siz de hani bu kılavuzlarda denilenleri iyi takip ettiğiniz sürece eğer bu bursa başvurmayı düşünüyorsanız bir şekilde eminim kazanırsınız yani. Umarım böyle güzel haberlerinizi de alırım, nasip olur. Bunları söyleyebilirim yani. Çok kendinizi yıpratmadan başvurun bu süreçte.
Yani çünkü bir de şöyle bir şey var. Yani tek seferlik bir şey değil. Bu KGSP bursu olsun, başka şeyler olsun. Yani sürekli sürekli başvuru şansınızın olduğu şeyler.
Hı hı,
O yüzden gerçekten özellikle bu kısa dünyada bence kendinizi yıpratmaya değmez.
hı hı.
Gerçekten güzel bir şekilde hazırlanınca da bir şekilde karşılığını alacağınızı düşünüyorum ben.
Evet. Evet bence de. Bir de dediğiniz gibi yani tek bir kere başvurulabilen bir şey değil bu. Belki ilk başvurunuzda yanlış bildiğiniz şeyler olacak, kazanamayacaksınız ama en azından o süreçte çok daha fazla şey öğrenerek ikinci sefer belki çok daha büyük bir başarı kazanacaksınız. Yani o yüzden sizin de dediğiniz gibi hani tekrar tekrar hazırlanıp daha iyi deneyim kazanarak belki de gerçekten güzel deneyimler hem elde edebileceğiniz, başarılar elde edebileceğiniz bir süreç olacak. O yüzden öyle.
Hı hı.
<laughs>
Vaktiniz varsa bir tane soru vardı. Stajınız hakkında soruyor. Tabii cevaplamak ister misiniz bilemedim ama
Şöyle genel genel bir cevap vereyim.
sorayım mı? <laughs>
Tamam, sorun siz.
Soru şöyle, yaptığınız staj hakkında bilgi verebilir misiniz? Tavsiye eder misiniz diye bir soru gelmiş.
Yani şöyle staj yapmayı tavsiye ederim. Kendi stajım hakkında çok detaylı bilgi belki veremeyebilirim ama şöyle söyleyeyim. Hangi alanda okuyorsanız eminim o alanda Türkiye'de yapabileceğiniz online olsun, offline olsun, kısa süreli olsun, uzun süreli olsun belli staj imkanları vardır. Mesela işte son dönemlerde benim gördüğüm güzel bir staj programına benzeyen bu Cumhurbaşkanlığı'nın staj seferberliği programı var. İşte kendi alanınızla ilgili birçok kuruma başvurabiliyorsunuz. Oradan size teklifler geliyor. Mülakata girip hani bir ay, 2 ay staj yapabiliyorsunuz. İşte TRT'nin bu tarz staj programları var. Yani birçok kurum eminim sizin alanınızla ilgili de staj açıyordur. O yüzden bu tarz staj programlarını iyi takip edip hani kendi alanınızda veya eğer başvuracağınız alan farklı bir alansa, lisansınızdan farklı bir alansa mutlaka staj yapın. Ve bunu da KGSP olsun, normal üniversiteye başvurma olsun bu süreçte belirtin. Hani ben bu alanda deneyim kazandım, staj yaptım şeklinde. Benim yapmış olduğum staj koronadan dolayı online bir stajdı. Yine benimki de bir aylık bir stajdı ama daha sonra staj yaptığım kurumda yaklaşık 5 ay falan araştırmacı olarak da çalıştım. Genel olarak benim yapmış olduğum, hani genel olarak bahsedecek olursam bir akademik stajdı aslında. Biz daha çok makaleler üzerinde. Hani benim zaten bahsetmiştim şeyde de, tanıtım postunda da. Göç ile ilgili bir stajdı. İşte ülkeler arası hareketlilikle ilgili. O yüzden ben de daha çok hani Asya üzerine ne tarz göç hareketleri oluyor. Bununla ilgili araştırmalar yapmıştım. Ya böyle akademik bir stajdı. Hani normal böyle gidip de çalışmalı bir staj değildi. Online olarak yaptığımız bir araştırma, akademi stajıydı. Eğer sizin alanınızda da varsa bu tarz şeylere katılmanızı tavsiye ederim. Yani her şey bir deneyim bence. Bulabildiğiniz her türlü fırsatı yakalayın. Bunlardan da bahsedin. Bunlardan faydalanmaya, öğrenmeye çalışın.
Hı hı. Evet, özellikle bu dönemde gerçekten çok fazla online staj imkanı da sunuyor. Gerek şirketler, gerek özel kurumlar, yani büyük kurumlar olsun. Bunlara katılmak gerçekten çok güzel olur. Yani hem kendiniz için hem profiliniz için size çok fayda sağlayacaktır.
Hı hı. Evet.
Bir tane daha soru sorayım. Ondan sonra da sonlandıralım bence. Çok uzadı. Sizin de vaktinizi almayalım. Burada şey denilmiş ama Kore Üniversitesi'nin düzenlediği yarışmanın adını söylemiştiniz ama kaçırdım. Tekrar söyler misiniz?
Hı.
Onu sormuşlar.
Tabii söyleyeyim. Korece ismi ve İngilizce ismi vardı. İngilizce ismini söyleyeyim. KU UCC Festival for Foreigners diye geçiyor. Yabancılar için Kore Üniversitesi UCC Festivali diyebileceğim şey. KU Kore Üniversitesi'nin kısaltılmışı. KU UCC Festival for Foreigners diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı böyle bir şeydir. Hani başına yılını yazarsınız 2021 diye. Her sene neredeyse düzenleniyor. Bir tane de YouTube siteleri vardı.
Öyle. <laughs> Bu yarışma.
Tamam. Yani size gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler anlattınız burada. Katıldığınız için ve anlattıklarınız için çok teşekkür ederiz. Güzel bir yayın oldu. O zaman görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere siz de.